Bu Cumhuriyet Halk Partisi sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değildir. Cumhuriyet Halk Partisi baba evidir. Herkes baba evine doğar. Kimi bizim gibi baba evinde oturur, kimi büyüğünü arar çıkar, kimi küçüğüne razı olur. Kimi uzakta, Irak'ta oturur, kimi yakında oturur. Ama hepsi bilir ki baba evinde çorba kaynamaktadır, baca tütmektedir. Başım sıkışırsa, zorlanırsam, daralırsam gideceğim bir baba evi vardır. Bugün bu baba evi başı sıkışmış, gidişattan memnun olmayan herkesin baba evidir. Sorduğunda sevmeyeni yok da senin bu evde niye yerin olmasın? Bu baba evinin tapusu ne Özgür Özel'dedir ne Kemal Bey'de. İsmet Paşa'da da yoktu, Bülent Ecevit'te de. Bu baba evinin tapusu senin babandan çok sevdiğin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kayıtlıdır. Gelin baba evine değiştirelim. Gelin baba evine güçlenelim. Gelin kimsesizlerin kimsesi olalım.